Transfer sezonuna güçlü bir giriş yaparak önce Leroy Sané'yi ardından Victor Osimhen'i kadrosuna katan Galatasaray, İlkay Gündoğan'ı da gündemine almıştı. Her ne kadar İlkay Gündoğan cephesinden transfer iddiaları yalanlanmış olsa da bir yeni gelişme daha yaşandı. Hayali var. Gazeteci Graham Bailey'e göre, Galatasaray ve İlkay Gündoğan cephesinde hareketli günler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar İlkay transferinde oldukça ısrarcı. İlkay Gündoğan'ın Türkiye hayali var, City'de oyuncunun gitmesine engel olmayacak. İlkay Gündoğan ne demişti? Öte yandan Galatasaraylı olduğu bilinen ve City'de forma şansı bulamadığı takdirde Galatasaray'a transfer olacağına kesin gözle bakılan İlkay Gündoğan iddiaları şu sözlerle yalanlamıştı: şu an Türkiye'den herhangi bir kulüple yapılmış bir anlaşma ya da devam eden resmi bir görüşme söz konusu değil. Bu tür haberlerin neden çıktığını anlamakta güçlük çekiyorum.